Merhaba arkadaşlar. Çiçek Örgü YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlere çok şık, çok güzel bir modelle geldim. Modelimiz zikzak, zincirle ve bademlerden oluşan bir model. İki sıradan oluşuyor. Çok kolay, örmesi çok zevkli ve bir o kadar da gösterişli bir model. Ben bu model için biraz kalın ip kullandım. Sizler bunu şal ipiyle de örebilirsiniz. Tığ olarak iki buçuk milimlik bir mil kullandım. Bundan neler yapabiliriz arkadaşlar? Etol şal yapabiliriz, fular yapabiliriz, atkı yapabiliriz. Siz aklınıza gelen daha değişik bir şeyde de kullanabilirsiniz. Modelimiz çok güzel, çok kolay. Hazırsak başlayalım. Arkadaşlar modelimiz için beş ve beşin katları zincir çekiyoruz. Şu an otuz bir tane zincir çekerek örgümüze başlayalım. otuz bir tane zincirimi çektim. Bir zincir fazla zaten çekiyoruz. otuz birinci zincirle burayı atlayarak dibindekine, bir sonrakine bir tane sık iğne yapıyoruz. bir, iki, bir de yanına yapıyoruz. iki tane sık iğnemiz oldu. üç tane zincir çekiyoruz. beş tane zincir sayıp altıncıya sık iğne ile birleştiriyoruz. Tekrar üç zincir tığımızın üzerine aldıktan sonra aynı yere üç tane dolgu yapıyorum. Dolgularımızı aldıktan sonra sabitliyoruz. Tekrar üç zincir, beş zincir sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altıncı zincire sık iğne ile sabitliyoruz. Tekrar üç zincir, tığımızın üzerine alıp üç tane dolgu yapıyoruz. üç zincir, beş zincir sayarak altıncı zincire sabitliyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Tekrar üç zincir. üç tane dolgumuzu yapalım yine. üç zincir. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Altıncıya sabitliyoruz. Tekrar üç zincir. Dolgumuzu yapıyoruz. iki, üç. üç zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. iki tane sık iğne yapıyoruz. Burada dört tane zincir, başını iki kere doluyorum. İkinci sık iğnemin üzerine üç defa da çekerek üçlü iki tane trabzan oluşturuyorum. üç tane zincir çekiyorum. Tam tepeye sık iğne ile sabitliyorum. Tekrar üç tane zincir çekiyorum. Tığımın üzerine aldıktan sonra aynı yere değil, bu zincirin arasına, sık iğnemizin arasına üç tane dolgu yapıyorum. bir, iki, üç. Önce dolgularımı alıyorum. Sonra sabitliyorum. Tekrar üç zincir. Yine aynı noktaya sabitliyorum. üç tane zincir.
Tekrar üç tane dolgu yapıyorum. Sık iğnemizin içine yapıyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç. bir, iki, üç. İlk sıramızda bu fıstıkların yönü bu tarafa bakıyor. İkinci sıramızda tam tersine gidiyoruz. Tekrar üç zincir, en tepeye batıyoruz. üç tane zincir çekip başını bir kere doladıktan sonra sık iğnemizin içine üç tane badem yapıyoruz. Tekrar üç zincir, yine tepeden sık iğnemizi yapalım. üç tane zincir, başını doluyoruz. Sık iğnenin içine üç tane dolgumuzu yapıyoruz. bir, iki, üç. üç tane zincir. Şimdi burada arkadaşlar sık iğne ile gidiyoruz. iki tane sık iğnemizi yapalım. bir, iki. dört tane zincir. Başını iki kere aldıktan sonra üçlü trabzan yapıyoruz bir tane. Tekrar üç zincir. Yine zincirimizin içinden sabitliyoruz. üç tane zincir çekiyorum. Sık iğnemin içine üç tane dolgu yapıyorum.
Örgümüzün yönü biri bu tarafa, biri bu tarafa, tam tersine. Tekrar öbür tarafa döndürdük. Bu şekilde sıra sonuna kadar buraya kadar gelelim. Sıra sonuna geldim arkadaşlar. üç tane zincirimi çektim. Burada yapmamız gereken sadece bitirirken sırayı iki tane sık iğne ile bitiriyoruz. dört zincir, bir tane üçlü trabzanla dönüyoruz. bir, iki, dört tane zincir çekiyorum. Örgümü döndürüyorum. Tığımın üzerine iki defa alıyorum. Üçlü trabzan yapıyorum. Devam ediyoruz. Burada bit yine bitirdiğimizde üç zincirle buraya sabit iki tane sık iğne yapıyoruz. dört zincirle tekrar dönüş yapıyoruz. Buradakinin tekrarı. Modelde birbirinin tekrarı arkadaşlar. Yapacak olan arkadaşlarıma kolay gelsin.